Arkadaşlar, New Gaming TR'a hoş geldiniz. Bugün klan savaşı videomuzu yapalım. Çin mi Japon mu ne klanıyla karşılaştık ama rahatça kazanmayı başardık savaşı. Şimdi önce benim yaptığım saldırıya bir bakalım birincilerine. Şuradan çarpı 4 yapalım. Şuradan bir hava savunmasını deprem yıldırımla, bir hava savunmasını buradan yıktım. 2 yıldız için saldırmıştım arkadaşlar. Birer birer ejderhaları şuradan gönderdim ki bunlar yana dağılacaktır çünkü. Ondan sonra şurada köy binasını yıktıktan sonra hedefim zaten %50 idi. Şuradan askerlerimiz gitmiş. Buradan da okçu kraliçeyi burada kullandım. Bir de özel hareketini kullanmayı unutmuşuz. Ama neyse, mühim olan 2 yıldızdı bizim için. Şurada da en son klan kalesini kullanaraktan %50'yi buradan alıp klana 2 yıldız kazandırdım. Şimdi şurada Yaşar'ın yaptığı bir saldırı var. Çok güzel bir saldırı. Golem büyücü saldırısı. Normalde golem büyücü Pekka yaparlar ama o Pekka yapmamış. Golem büyücü saldırısını tercih etmiş. Ama iyi de olmuş. Gördüğünüz gibi arkadan büyücüler geliyor. Şurada bir saldırı yap. Çok güzel bir saldırı. %50'yi de aldı. Köy binasını da aldı. %61 ile savaşı tamamladı. Şimdi şurada iskeletin yaptığı savaş. Videonun klan savaşının bittikten sonra iskeletin köyünü size göstereceğim. Beni gösterin demişti. Şuradan bir hava savunmasını yıkaraktan şuradan da ejderhaları gönderiyor. Ama ejderhaları tek tek gönderseydi daha iyi olabilirdi ama 3 yıldızı aldı. Çünkü böyle göndermek genelde çok kötü şeylere sebep olabiliyor. Mesela bakın şurada 2 ejderha gruptan ayrılmış. Şurada da 2 ejderha. Bunların hepsi de ayrılabilirdi. Bu bazen öyle durumlar olunca kötü oluyor. Şurada çarpı 4 yapalım. Güzel bir saldırı. O hava savunması da gitti. Buradaki hava savunması ikinci seviyeymiş. Böyle. Güzel saldırılar yapmış. Ve 3 yıldızı klana kazandırmış. Şuradan şu anki klan savaşında tebrikler yazalım. Dördüncü Murat'ın yaptığı saldırı. Altıncımız dördüncülerine saldırıyor. Murat iyi savaşlar çıkarıyor. İskelet de öyle. Yaşar da öyle. Yani klandaki herkes iyi savaş yapıyor. Sadece bazen küçük hatalar olabiliyor. Şimdi burada bir hava savunmasını elektrik büyüleriyle, yıldırım büyüleriyle yıkmış. Öbür hava savunmasını da ejderhalarla yıkmış. Şuradan çarpı 4 yapalım. Klan genelde ejderhayla saldırıyor yani.
Sadece ben bazen bazı durumlarda golemle saldırabiliyorum. Köye göre değişiyor ama genelde köy binası bizde daha çok 7 olduğu için köy binası 7'de ejderha saldırısı kullanıyor genelde arkadaşlar. Evet, bu saldırı da böyle. Beşinciye bakalım. Strongman'in saldırısı 2 yıldız almış. Aslında çok da zor bir köy değil. Neden 2 yıldız almış? Evet, bakıyoruz. Şuradan çarpı 4 yapalım. Burada Klan Kalesi'ndeki ejderhayı arkadaşlar, ejderhalarla saldırdığınız zaman çekmenize çok da gerek yok. Çünkü ejderhalar bak çok büyük bir hata. Burada iki hava savunması durduğu halde niye hava ejderhaları buradan gönderiyorsun? Yani buradan göndersen bu kısımdan üçleyebilirsin bu köyü. Ama bu şekilde yaparak üçlemen zor. Bu da bir uyarı olsun arkadaşlar. Siz de böyle yapmayın. Kalan hava savunmalarına doğru gönderin. Sadece ben yaptım çünkü benim hedefim 2 yıldızdı. İskeletin yaptığı bir saldırı daha var. Şuradan çarpı 4 diyelim gene. Ejderhayı çekmiş oraya. Neyse, ejderhaları çekebilir ama çok da gerek yok. Şuradan ejderhaları göndermiş. Şu doğrultudan gönderseydi belki daha iyi olurdu. 3. seviye hava savunması çünkü kalmış. Ama 3 yıldız almayı başarmış. Tebrik ediyoruz. Buradan 7. patronun bir saldırısını izleyelim. 95'te kalmış 2 yıldızla. Dev şifacı okçu saldırısı. Çarpı 2'leyelim şunu çarpı. Takılan kalesindeki ejderhayı çekmiş. Okçuları yuvarlak içine alıp ejderhayı öldürdükten sonra şu yukarıdan saldırmayı denemiş. Çarpı. Şifa büyüsünü üzerine öfke büyüsünü de atarak güzel bir saldırı yapmış. Buradan şifacıyı gönderip arkadan okçu barbar kral. Klan kalesinden barbar okçu çıkmış. Şifacı koruyor. Buradaki okçular da hava savunmasını patlattı. Ve böylece hava savunmasını şifacı ateş edip şifacının ölmesine sebebiyet verebilecek hava savunmasını da ortadan kaldırmış oldu ve güzel bir saldırı yapmış. Süre yetmemiş galiba. Çünkü bütün savunmalar bitti. Burada bir tane inşaatçı kulübesi kalmış. Bir de altın madeni.
Şimdi bakalım 8 patronun gene bir saldırısı. 9'a Yaşar saldırmış. Çünkü yıldız almak için. Buna da ben yıldız almak için saldırdım. Neyse burada kapatalım videoyu isterseniz. İskeleti bir ziyaret edelim. Arkadaşlar bu arada klanın adı Die for Anatolia. 5. seviye bir klan. İsterseniz klana katılabilirsiniz. Bu da iskeletin köyü ama maalesef iskelet köyün yok olmuş. Biri saldırmış. Evet arkadaşlar. Kanala abone olarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.